Merhaba, yeni bir bölümle karşınızdayız. Şu an sen bu bölümü izlerken bile bir seçim yapmadın mı? Hayatında küçük ya da büyük bir değişikliğe sebep olmadın mı? Evrenin şimdiki halini, geçmişin sonucu ve geleceğin nedeni olarak ele alabiliriz. Bir an için evrenin tüm güçlerinin, bunu oluşturan tüm varlıkların konumlarını anlayabilen bir canlı olduğunu düşünürsek ve bunun bu verileri inceleyebileceğini de düşünürsek, aynı anda evrendeki en büyük varlıklardan en küçük atomlara kadar her şeyi hesaba katarak bir hesap yaparsa hiçbir şey belirsiz değildir ve gelecekte aynı geçmiş gibi onun gözlerinin önündedir. Laplace'ın şeytanı Pierre Simon Laplace tarafından bin sekiz yüz on dört yılında yayınlanan bir makalede evrendeki her atomun yerini ve hareketini bilen ve bu sayede evrenin ve kainatın bütün bir geçmiş ve geleceğini bilen bir sanal varlığın mevcut olduğunu iddia eden düşünsel bir deneydir. Laplace şeytanı, bize göre tanımladığımız rastlantısal olayları açıklamaya yönelik bir teoridir. Parayı attığınızda yazı veya tura gelmesi bizim için yüzde ellilik bir şansken, Laplace'a göre sonucu değiştirmek bizim elimizdedir ve aslında şans diye bir şey yoktur. Laplace'ın şeytan teorisine ilk kaynak De Moivre'nin çalışmaları olmuştur. bin yedi yüzlü yıllarda Londra'da yaşamış olan De Moivre, istatistik biliminin kurucusu sayılır. Ona göre şans diye bir şey yoktur. Şans olarak tanımlanan olayların gerçekleşeceği önceden bellidir. Çünkü bu olaylar bazı durumların sonucu olarak oluşur. Burada bahsi geçen durumlar çeşitli fizik kurallarına bağlanmıştır. Örneğin parayı attığımızda yazı veya tura gelmesi bizim varsaydığımız gibi yüzde ellilik bir şansa bağlı değil. Elimizin parayı tutuş açısına, paranın atıldığı ortama, sıcaklığa, paranın yapıldığı maddeye, paranın büyüklüğüne ve paraya uygulanan kuvvete bağlıdır. Bunu hesaplamak dolayısıyla sonucu bulmak mümkündür. Ancak insan beyni bunu yapabilecek kapasiteye sahip değildir. Hiçbir şeyin belirsiz olmadığını, her şeyin bilinen veya bilinmeyen bir sebebinin olduğunu savunan bu düşünce sistemine determinizm deniyor. Moivre'nin ölümünü önceden hesaplaması savunduğu düşünceye dayanak olarak gösteriliyor.
Moivre ömrünün son günlerinde her geçen gün bir önceki günden on beş dakika fazla uyuduğunu fark etti ve yirmi dört saat uyuduğunda ölmüş olacağını düşündü. Yaptığı hesaplamayla ölüm tarihi yirmi yedi Kasım bin yedi yüz elli dört olarak hesapladı ve o gün öldü. Ancak burada bir şey belirtmek isterim. Sadece bu örneğe bakarak bu teorinin doğruluğunu kanıtlamak mümkün değil. Ancak gerekli hesaplamalar yapıldığında olayların sonucunu önceden bilebileceğimize dair bir ipucu veriyor. Tahmin için gereken olayların beynimizin algılayabileceği bir düzeyde gelişmesi buna örnek verilebilir. Laplace'ı tanımamızı sağlayan en önemli çalışması, Olasılık Üzerine Denemeler adlı kitabından doğan Laplace Şeytanı Teoremidir. Bu teorem yanında Laplace, olasılık teorisini matematikte ilk kullanan kişidir. Olasılık ve astronomi hakkında birçok araştırma yapmıştır. Ayrıca çan eğrisi olarak adlandırılan grafik sistemini ilk kez o kullanmıştır. Laplace'ın olasılık teorisine göre bazı noktalarda De Moivre'den ayrıldığını görürüz. Olasılık teorisine göre bir olayın sonucunu belirlemek için yapılan hesaplamalar ve kurulan denklemler insanı kesin bir sonuca götürmez. Sadece olma olasılığı en yüksek olan seçeneğe götürür. Laplace'a göre kusursuz denklem yoktur ve kusursuz denklemi kuracak bilgiyi edinmemiz mümkün değildir. De Moivre'ye göre ise yapılan hesaplamalar insanları gerçekleşen sonuca ulaştırıyordu. Olasılık teorisinden de hareketle Laplace, şeytan teorisini ortaya atmıştır. Laplace teorisini şu şekilde tanımlıyor. Evrenin şimdiki halini, geçmişin sonucu ve geleceğin nedeni olarak ele alabiliriz. Bir an için evrenin tüm güçlerinin ve bunu oluşturan tüm varlıkların konumlarını anlayabilen bir canlı olduğunu düşünürsek ve bunun verileri inceleyebileceğini de düşünürsek, aynı anda evrendeki en büyük varlıklardan en küçük atomlara kadar her şeyi hesaba katarak bir hesap yaparsa hiçbir şey belirsiz değildir ve gelecekte aynı geçmiş gibi onun gözlerinin önündedir. Laplace'in şeytanı olarak bilinen bu teoride şeytan olarak tasvir edilen evrendeki tüm gerçek bilgiye sahip canlı. Bu canlı sadece bir an için dahi evrendeki saf bilgiye ulaşabilirse, örneğin her bir atoma etkiyen kuvveti hesaplayabilirse veya düşünce hızını hesaplayabilirse tüm gerçek olasılıkları görebilir ve doğru kararı verdiği takdirde bunu gördüğü olasılıklardan da en iyi olanı seçerek yapar. Geleceğini kendisi belirler. Bu teori bazı noktalarda bilim adamları tarafından kabul edilmemektedir. Bilim insanlarına göre bu durumda özgür irade yok sayılıyor.
Şeytan, yani saf bilgiye ulaşan canlı her şeyi bilerek hareket edecek ve özgür iradesini kullanamayacaktı. Özgür iradeden söz edilebilmesi için ortada bazı bilinmeyenlerin olması gerekir ki kişi içgüdüleri ve kendi mantığıyla bir yol seçsin. Ayrıca özgür iradeyi yok saydığımızı varsayarsak da saf bilgiye ulaşabilecek bir canlı dünya üzerinde yoktur. Kısacası bu teori birçok yönden mantıksal açıklamalara sahip olsa da bahsi geçen şeytana, yani o mutlak canlıya ulaşmak mümkün olmadığından ispatlanması şu an için mümkün değildir. Konu hakkındaki sıra dışı görüşlerin bazıları da bu şekilde. Hayatımız sadece kendimizin yaptığı eylemlerden oluşmuyor. Dış çevrenin de oldukça büyük bir etkisi var. Mesela freni patlayan aracın sürücüsü o aracın bakımını zamanında yaptırsaydı ya da evden biraz daha erken çıkıp acele etmek zorunda kalmasaydı yine çok farklı ihtimaller oluşacaktı. Belki de sürücüyle o insanın hayatı hiçbir zaman kesişmeyecekti. Konuyla alakalı bir diğer kafa karıştıran konu da kelebek etkisi olarak bilinir. Kelebek etkisi teorisine göre hayatımızda aldığımız kararlar ve yaptığımız seçimler geleceğimizi belirler. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Edward Lorenz tarafından öne sürülen teoriye göre Afrika'da kanat çırpan bir kelebek Amerika'da fırtına yaratır. Her şey birbirine etki eder, zincirleme olarak ve hayatı var eden bu döngüdür. İnsan hayatının ne kadar hassas dengeler üzerine kurulu olduğunu, küçük bir kartopunun nasıl bir çığa dönüşebileceğini, hayatımızda önemsiz gibi görünen her şeyin aslında hayatımızın akışını etkilediğini anlatır. Hayatın içindeki mükemmel sisteme en yakın örnek insandır. İnsanoğlunun geçmişi eski zamanlara dayansa da bilim her geçen gün insan hakkında yeni bilgilere ulaşmaktadır. Beynimizin ne kadar sistematik ve mükemmel olduğunu anlamaktayız. Bu teoriye göre belki de tüm yaratılışın arkasındaki gizem beynimizde saklı. Onu keşfetmemizi bekliyor. Kelebek etkisi teorisine ilk adımı Edward Lorenz bin dokuz yüz altmış üç yılında çok ilkel bir bilgisayarda hava durumu ile ilgili hesaplar yaparken bulmuştu. İlk hesaplamasında sıfır nokta beş yüz altı bin yüz yirmi yedi sayısını başlangıç verisi olarak kullandı. İkinci hesaplamasında ise sıfır nokta beş yüz altı sayısını elde etti. İki sayı arasında sadece yaklaşık binde bir, yani bir kelebeğin kanat çırpmasını yarattığı rüzgarla eşdeğerle fark olmasına rağmen süreç içinde ikinci hesap birinci hesaba karşın çok farklı neticeler verdi.
Teoriye göre bu yasa evrenin işleyiş prensibinin en temel çekirdek noktalarından biridir. Çünkü aksi takdirde tek bir bireyin gelişimi, tek bir ulusun gelişimi, tek bir gezegenin gelişimi söz konusu olurdu. Ancak evren öyle bir şekilde tasarlanmış ki programı sadece gelişmek ve geliştirmek üzerine kurulu. Halkalar ve zincirler birbirlerine çok sıra dışı bağlıdırlar. Olaylar, oluşumlar birbirine öyle bağlıdırlar ki insanın gelişimi bir diğer insanın gelişimini tetiklemekte veya ona bir fayda sağlamakta. Ve bu böyle tıpkı suya atılan taş gibi halka halka ilerlemektedir. Halkalar giderek açılarak büyümekte ve karşı kıyıya kadar varmaktadır. İzlediğiniz görüntüdeki bu domino taşları kelebek etkisine örnek verilebilir. Doğru öngörülmüş bir sistemde beş milimetrelik bir domino taşı yaklaşık kırk beş kilogram ağırlıkta mermerin devrilmesini sağlayabiliyor. Sistemde her domino taşının alanı bir öncekinin yüzde elli daha büyüğü olacak şekilde tasarlanmış. Hayatımız sadece kendimizin yaptığı eylemlerden oluşmuyor. Dış çevrenin de oldukça büyük bir etkisi var. Başta da belirttiğimiz gibi freni patlayan aracın sürücüsü o aracın bakımını zamanında yaptırsaydı ya da evden biraz daha erken çıkıp acele etmek zorunda kalmasaydı yine çok farklı ihtimaller oluşacaktı. Sürücü ile tesadüfen karşılaştığı o insanla belki de hayatı hiçbir zaman kesişmeyecekti. Kelebek etkisinin hayatımız üzerindeki etkisi de mekan kavramı ile değişiklik gösterebiliyor. Kapalı ortamda yapılan küçük eylemler hayatımızda büyük değişikliğe neden olmayabilirken yolda yürürken adımımızı beş santim daha fazla atmamız köklü değişikliklere yol açabilmektedir. Kısacası bu teoriye göre farkına varmasak da sürekli bir kelebek etkisi içerisindeyiz. Başta da belirttiğimiz gibi hatta siz bu bölümü izlerken bir seçim yaptınız ve belki de hayatınızda küçük ya da büyük bir değişikliklere neden olacaksınız. Bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere.